Soğuk Savaş'ın erken dönemlerinde Amerika için İran stratejik bir öneme sahipti. Sovyetler Birliği'ne komşu olan bu ülke, komünizmin yayılmasını engelleyecek bir tampon bölge olabilirdi. Ancak Musaddık'ın milliyetçi politikaları ve petrol endüstrisini millileştirmesi Washington'da alarm zillerinin çalmasına sebep oldu. Ya İran Sovyet etkisi altına girerse ne olacaktı? İran'ın tüm petrolü Moskova'ya akarsa Batı dünyası nasıl bir duruma düşerdi? Dönemin Amerikan Başkanı Eisenhower ve İngiltere Başbakanı Winston Churchill, Musaddık'ın devrilmesi için gizli bir plan hazırladılar. Bu planın kod adı AJAX operasyonuydu. Bu operasyon yeni kurulan CIA'in ilk büyük operasyonlarından biri olacaktı. Plan basitti. İran'daki muhalifleri finanse etmek, ordudaki sadık subayları harekete geçirmek, sokaklarda kargaşa yaratmak ve Şah'ı yeniden tam yetkiyle başa geçirmek. Ağustos 1953'te harekete geçildi. Rüşvetle satın alınan kalabalıklar, sahte komünist protestocular, CIA'in finanse ettiği medya. Operasyon adeta bir tiyatro sahnesindeki gibi kusursuz ilerliyor, İran halkı gerçek ve kurguyu ayırt edemiyordu. 19 Ağustos 1953'te Şah yanlısı emekli General Fazlullah Zahedi önderliğindeki ordu birlikleri Başbakan Musaddık'ın resmi konutunu bombaladı ve Musaddık kendisini linç etmek isteyenlerin elinden kıl payı kurtuldu. Ardından da General Zahedi'nin karargahına teslim oldu. Kargaşa sırasında güvenlik için Roma'ya kaçırılan Şah ülkesine geri döndü. Zahedi'yi başbakan olarak atadı ve eskisinden daha güçlü bir şekilde tahtına geri oturdu. Musaddık ise yargılanıp hapse atıldı ve sonraki yıllarda ev hapsinde tutuldu. İran'ın demokratikleşme umutları, petrolü millileştirme rüyası ve bağımsızlık hayalleri tek bir operasyonla yerle bir olmuştu. Bu darbe İran tarihinde derin bir yara açtı. İranlıların kolektif hafızasına Batı emperyalizminin ihaneti olarak kazındı. Ve bu yaranın izi yıllar sonra 1979 İslam devriminin ideolojik temelini oluşturacaktı. Amerika penceresinden bakıldığında ise bu operasyon büyük bir başarıydı. Şah artık Washington'ın tam ve sadık bir müttefiği haline gelmişti. İran petrolleri yeniden uluslararası şirketlere açılmıştı. Ve Amerika, İran'da yarım yüzyıl sürecek nüfuzunun temellerini atmıştı. Ancak hiç kimse bu müdahalenin ileride yaratacağı fırtınayı öngöremedi.